Maymun benzeri atalarımız yaklaşık dört milyon yıl önce, ki ben o zamanlar daha doğmamıştım, ağaçların sağladığı güvenceyi bırakarak insanlığa doğru ilk adımlarını attılar. Yiyeceklerini uzun mesafeler boyunca taşımaya ve aletleri hazırlamaya başladılar. Ama ya böyle yapmasalardı? Hala dört ayak üstünde yürüseydik dünyamız nasıl şekillenirdi? Dedektif Mehmet tavanı alçak odasında bulunan yumuşak yatağında uyanıyor. Bacakları ve kolları yaklaşık aynı uzunlukta. Bu sayede dört ayak üstünde çok daha rahat ve hızlıca hareket edebiliyor. Ayakta durmak, yürümek veya bütün gün dik oturmak yüzünden meydana gelen bel ağrısı diye bir şey onun için çok yabancı. Ama bu Mehmet'in yorulmadığı anlamına gelmiyor. Geniş ve alçak mobilyaları olan evinin mutfağına gidiyor. Buzdolabının tüm duvar boyunca uzanan çekmeceleri var. Mehmet ufak bir paket süt alıyor ve pipeti pakete geçiriyor. Tam içecekken telefonu çalıyor. Telefonu duvara entegre ve akıllı ev sistemine bağlı. Başkomiserin aradığını görüyor ve telefonu açıyor. Evet patron. Yeni bir kayıp Aybek vakamız var. Bu olayı bugün çözmemiz lazım. Yoksa seni vakadan alacağım. Mehmet alaycı bir şekilde kendi kendine yine işte geçen keyifli bir gün olacak herhalde diye düşünüyor ve hemen geliyorum diye cevaplıyor. Telefonu kapadıktan sonra duş alıyor. Tabii ki duşu da yere çok yakın. İçinde duş alan kişinin oturabileceği ve ellerini rahatlıkla kullanabileceği bir aparat var. Zaten bu dünyada sıklıkla kullanılan bir şey. Mehmet yatak odasındaki alçak dolabının uzun çekmecelerinden birini açıyor. Tulumu kolayca giyiliyor ve bağlanıyor. Dedektif sonra Aybek'ini takıyor. Bu kelimeye çok gıcık oluyor ve bir daha duyarsa gerçekten çok sinirlenecek. Aybek ufak bir kutu. Kullanıcısının sırtına otomatik olarak tutunuyor. Kablolu elektrotlar ensesine yapışınca bir mesaj gözüküyor. Nöronlar bağlandı. Bu gerçeklikte insanlar ellerini yürümek ve ayakta durmak için kullanıyorlar. iBag ise kullanıcısına sinirsel olarak kolayca kontrol edilebilen robotik kollar sunuyor. Mehmet ayakkabılarını giyiyor. Dördünü de. Eline tabii ki eldiven şeklindeki esnek ayakkabılarını giyiyor. Apartmanından çıkarken retina tarayıcısıyla kapısını kilitliyor. İnsanlar ellerini hiçbir şey için kullanmıyorlarsa toplum nasıl bu kadar ilerlemiş ki diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü dört ayak üstünde gezerek beyinlerine daha fazla kan gidiyor ve bu da zekalarını etkiliyor. Beyinleri daha büyük olmayabilir ama bizimkinden daha etkin çalışıyor. Elle kullanılmayan gereçlere ve kolaylıklara ihtiyaç duyan dünyanın teknolojisi de bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde gelişiyor. Kahramanımızın yaşadığı şehrin sokaklarını alçak ve geniş binalar süslüyor. Reklamlar ve posterler kolayca görünebilsinler diye kaldırımlara yapıştırılıyorlar. Mehmet bunların arasından seyahat eden bir sirkin reklamını görüyor. Büyük açılış bugün, kaçırmayın. Dedektif gülümsüyor. Son zamanda olan bitenler yüzünden hayatı adeta bir sirke dönmüş durumda zaten. Etraftaki araçlar da yere çok yakınlar. Aynı tekerlekleri olan birer kızağa benziyorlar. Sürücüler yatay olarak uzanıyorlar ve araçlarını öne eğilerek kullanıyorlar. Ama Mehmet bugün işe yılana benzeyen otobüsle gitmeye karar veriyor. Sırtlarındaki iBag'ten uzanan ekranlarla muhabbet eden, videolar izleyen ve e-kitaplar okuyan insanları fark ediyor. İki genç yakın zamanda izledikleri yeni filmi tartışıyorlar.
Evet, sinemalar da çok farklı. Tavana asılmış devasa bir ekran var ve insanlar yumuşak koltuklara uzanarak aynı gökteki yıldızları izler gibi filmlerini izliyorlar. Gençlerin bahsettiği filmse bir korku filmiymiş ve filmde iki ayak üstünde yürüyebilen korkunç insanlar varmış. Kahramanımız nihayet plaja geliyor. Bir vatandaşın aybeki burada çalınmış. Ben şimdi ne yapacağım? Böyle bir şeyi kim yapar ki diye ağlayan bir kadın görüyor. Bu ilk vaka değil. Son bir aydır şehrin farklı yerlerindeki insanların aybekleri çalınmaya devam ediyor. Polis hiçbir şey yapamıyor. Ne görgü tanığı var, ne kamera var, ne parmak izi var, ne de bir iz var. Fakat Mehmet bu sefer kumda garip ayak izlerine rastlıyor. Ama problem de bu ya. Ayak izleri var ama el izleri yok. Suçlu ellerini kullanmadan nasıl hareket edebilir ki? Ayakları üstünde yürüyor olamaz. Değil mi? Zaten bunu kim niye yapsın? Dedektif izleri Aybek'le tarıyor ve benzeri izleri olan spor ayakkabıların yakınlardaki bir spor salonunda kullanıldıklarını keşfediyor. Mehmet izleri takip etmeye devam ediyor. Spor salonundaki insanlar geniş koşu bantlarında koşuyorlar. Her bir uzuv için dört pedalı olan bisikletlere uzanıyorlar. Burada eliptik bisikletler yok. Zaten merdivenler yoksa bu alete neden ihtiyaç duyulsun ki? Mehmet iki güreşçinin soyunma odalarının yakınındaki alçak sebilden su içtiğini görüyor. Yüzü bir anlığına nostaljik bir gülümsemeyle aydınlanıyor. Spor salonunun tüm üyeleri plajdaki izleri bırakan ayakkabıdan giyiyor. Mehmet etrafa göz gezdirirken kendi kendine acaba kim yapmış olabilir diye düşünüyor. Herkes dört ayak üstünde yürüyor ve kimse bir şeyler saklıyormuş gibi durmuyor. Vakasının çıkmaz bir yola girdiğini düşünürken yoga odasından çıkan bir kadın görüyor. Kadının kendisine gülümsediğini gören Mehmet de ona gülümsüyor. Kadın yaklaşıyor ve isminin Ayşe olduğunu söylüyor. Mehmet'in yüzündeki şaşkın ifadeyi fark ederek buraya ilk gelişi olup olmadığını soruyor. Mehmet kadını şüpheli görünen spor salonu üyeleriyle ilgili sorgulamayı düşünüyor ama şimdilik bunu yapmamayı seçiyor. Hem Ayşe'den de biraz hoşlandı da onun merak uyandırıcı olduğunu düşünüyor. Çekici ama aynı zamanda gizemli. Ayşe Mehmet'i şaşırtarak onu kahve içmeye davet ediyor. Mehmet kabul ediyor ve yakınlardaki bir kafeye gidiyorlar. Kafede sandalyeler ve masalar yerine yerlere konan ahşap platformlar ve onların yanına koyulan yastıklar bulunuyor. Yani aybekinizde kahvenizi rahatlıkla tutabilirsiniz ama içeceğinizi içmek için kafanızı kaldırmak zorunda kalmak çok da keyifli değil. Ve pipetler bu sorunu çözmede birebirler. Kahvelerini alıyorlar ve köşedeki tenha bir masaya oturuyorlar. Mehmet Ayşe'ye soruşturmasını anlatmaya başlıyor. Ayşe de geçenlerde sirkte iki ayak üstünde yürüyen bir adam gördüğünü itiraf ediyor. Mehmet'in aklına hemen evinin yakınlarındaki o solmuş poster geliyor. Görünüşe göre bu garip vakalar zincirini çözmeye artık çok yakın. Ayşe platformun karşısında Mehmet'e bakarak "Garip bir şey değil mi? İnsanların arka bacakları üstünde yürümeleri. Artık filmlerde ve sanat camiasında bunları daha fazla görmeye başladık," diyor. Aklı vakasında olan Mehmet, "Bilmem, sadece eğlence için yapıyorlar işte," diye geveliyor. Sonra da "Üzgünüm ama işe geri dönmem lazım. Bu şahane muhabbet için teşekkür ederim Ayşe. Şerefine," diyerek kalkıyor. O akşamın ilerleyen saatlerinde dedektif yeni keşfettiği ipucunu düşünerek evinden çıkıyor. Kaldırım boyunca yerden aydınlatılmış olan sirke doğru ilerliyor.
Oraya gösterinin ortasında varıyor. İnsanlar sahnenin etrafına yerleşmişler. Koltuklarının bacakları yok ve sırt kesimleri yerine ön tarafta göğüslerini yaslayabilecekleri yerleri var. Çok yakında olmayan sahnede ise mucize insanlar oyunlarını sergileyen ve iki ayak üstünde yürüyen ikizler var. Ve bu ikizler birden soruşturmasının ana şüphelileri oluyorlar. Mehmet etrafa bir göz atmaya karar veriyor ve bir süre sonra sahnenin altında bulunan gizli bir oda keşfediyor. İçinde tüm o kayıp Aybekleri buluyor. Birden Ayşe'nin iki ayakları üstünde durarak "Bak bak bak, kimler teşrif etmişler" dediğini duyuyor. Yanında ikizler de var ve onlara Mehmet'i yakalama emri veriyor. Dedektif bir tuzağa düştüğünü anlıyor. Aybek'i hızlı bir şekilde rozetini çıkarıyor ve Mehmet "Kıpırdamayın, hepiniz tutuklusunuz" diye bağırıyor. Ama bu ikizleri durdurmaya yetmiyor. İki tarafından da Mehmet'i tutuyorlar. Meğer tüm fikir Ayşe'ninmiş ve ikizleri sadece işlerini yaptırmak için kullanıyormuş. "Beni neden buraya yönlendirdin? Yakalanmak mı istiyordun?" diye soruyor Mehmet. "Anlamanı istedim" diye cevap veriyor Ayşe ve bu tür yanlış evrilmiş. Aslında iki ayak üstünde yürümemiz gerekiyor. Ama bu aybekler hepimizi tembelleştiriyor ve savunmasız bırakıyor. Ellerimizi daha fazla şey için kullanmamız gerekiyor. Zamanla uzayacağız ve çok daha zarif olacağız. İşte o zaman güce kavuşacağız diye devam ediyor. Şaşkın Mehmet'in ağzından sadece "Sen delirmişsin" çıkıyor. Ayşe, "O zaman kendin gör. Çocuklar Aybek'ini getirin" diyor. Ama Ayşe'nin neye bulaştığına dair hiçbir fikri yok. Mehmet eski bir güreş şampiyonu ve polis teşkilatının Aybeklerinin özel kullanımları var. Mehmet, Aybek'i ile kardeşleri etkisiz hale getiriyor ve hızlı bir şekilde kelepçelerini çıkarıyor. Üçünü de yakalıyor ve davayı kapatıyor. Peki insanların dört ayak üstünde yürüdüğü bir dünyayı siz nasıl hayal ederdiniz? Aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Beğenebileceğiniz diğer videolarımızı da burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.